Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugün sizlerle Günay Yayınları Bumerang serisi onun farklı tam sayı kuvvetleriyle konumuza devam ediyoruz. Gençler, konumuza başlamadan önce kanalıma abone olur ve videoları beğenirseniz çok sevinirim. Evet arkadaşlar, öncelikle onun tam sayı kuvvetlerini nasıl inceleyeceğiz? Bize verilen çok büyük veya çok küçük sayıların değerlerini değiştirmeden gençler, önemli olan burada değerlerini değiştirmeden virgülü sağa veya sola kaydırma yoluyla sayıları onun kuvvetlerini kullanarak farklı biçimlerde yazabiliriz. Virgül sağa kaydırılırken kuvvet azalır, sola kaydırılırken kuvvet artar diyoruz. Veya gençler sayı büyürse kuvvet küçülür, sayı küçülürse kuvvet büyür diyebiliriz. Bakın sayı küçülür, kuvvet büyür. V ile yazalım. Sayı büyürse de kuvvet küçülür diyoruz. Burada bir terslik var diye görelim. Evet, etkinliklerimize geçelim. Biraz büyütüyorum. Aşağıda verilen ifadelerde virgülü belirtilen yönlerde kaydırınız diyor. Şimdi gençler seksen bir bin yedi yüzü bakın virgülü en sağdadır. Bunun arkadaşlar virgülü bir basamak daha sağa çekmen demek. Yani seksen bir bin yedi yüzün yanına bir sıfır eklemem anlamına gelir. Şimdi gençler bakın sayıyı bir tane büyüttüm. O halde ne yapmam gerekiyor? Kuvveti azaltacağım. Peki kuvvet nerede? Arkadaşlar eğer bakın alttaki gibi on üzeri on yedi gibi onun herhangi bir kuvveti yoksa her sayının yanında on üzeri sıfır vardır diye düşünebiliriz. Çünkü on üzeri sıfırın zaten değeri birdir. O halde ne diyorum? Sayıyı büyüttüysem kuvveti bir tane azaltacağım. Sıfırdan bir tane azaltırsam on üzeri eksi bir olur diyorum. sekiz yüz on yedi bin çarpı on üzeri eksi bir olarak yazıyoruz. Evet, B'de yine sağa bir basamak kaydıracağım. Yani sayıyı bakın sıfır tam binde üç yüz yetmiş dokuzdu. üç ile yedi arasına getirdim. üç tam yüzde yetmiş dokuz. Sayımız büyüdü. Gençler ne olacak? Kuvvet azalacak. Kuvveti de bir basamak azaltırsam eksi dört eksi birden on üzeri eksi beş olur diyelim. Şimdi sola bir basamak çekeceğim. Yani otuz iki tam yüzde seksen yedi olacak. Şimdi sayıyı ne yaptım? Küçülttüm. Sayı küçülürse kuvvet bir tane büyür. Bir basamak küçüldüğü için bir tane büyütürüm. Çarpı on üstü on olarak yazalım. Evet, D'de gençler sağa doğru üç basamak çekeceğiz. bir, iki, üç, dokuz ile sekiz arasına geldim. dokuz tam onda sekiz. Sayıyı üç basamak büyüttüysem gençler ne yapıyorum? Kuvveti üç basamak azaltıyorum. O halde on yediden üç çıkartırsam on üzeri on dört olur diyelim.
Evet, E'ye geldim. Virgülü gençler iki basamak sağa çekmemi istiyor. O halde bakın virgül bir basamak çekersem otuz dört. Bir de sıfır eklemem gerekir ki virgül buraya gelmiş olsun. Çarpı on üzeri. Şimdi gençler sayıyı iki basamak büyüttüm. Kuvveti iki basamak ne yapmam gerekir? Küçültmem lazım. Yani eksi altı eksi iki gibi düşünürsek on üstü eksi sekiz olur diyoruz. E sağa doğru iki basamak çekeceğim. Bir basamak çektim on iki. Bir de sıfır eklersem bakın yüz yirmi tam gibi düşünürüz. Yine sayıyı iki basamak büyüttüğüm için kuvveti iki basamak azaltıyorum ve on üzeri eksi sekiz olur diyoruz. Gençler şurada bakın bu yüz yirmi tam gibi göreceğiz. yüz yirmi çarpı on üzeri eksi sekiz olarak yazalım. Evet, G'de virgülü sola doğru bir tane çekiyorum. yüz kırk beşin yanına geldi. yüz kırk beş tam binde üç yüz on dokuz. Şimdi sayıyı küçülttüm. Kuvveti bir tane büyütüyorum. Eksi on dört artı bir on üzeri eksi on üç olur. E sağa doğru iki basamak çekersem sıfır altmış beş olarak yazalım. Şimdi sayıyı iki basamak büyüttüm. O halde kuvveti iki tane azaltırsam eksi dokuz eksi iki on üzeri eksi on bir şeklinde yazarız. Evet, virgül gençler her sayının sağında bakın bir tane virgül var gibi görebiliriz. Şimdi sola doğru üç basamak çekeceğim. bir, iki, üç, sekiz, ikinin önüne geldi. Yani sıfır tam binde iki yüz on yedi oldu. Gençler sayıyı üç basamak küçülttüm. O halde kuvveti üç basamak büyüteceğim. Eksi on bir üç daha on üstü eksi sekiz olur diyeceğiz. Evet, devam edelim. kırk beşinci etkinliğimize bakalım. Evet gençler, aşağıdaki eşitliklerde verilen harflerin değerlerini bulmamı istedim. Şimdi gençler bakın burada sıfır tam yüz binde yirmi beş. Şimdi sıfır tam yüz binde yirmi beşin yanında sanki on üzeri sıfır var gibi düşünebiliriz. İşte on üzeri sıfır gençler ne yapmış? dört basamak azaltmış. O halde sayıyı ne yapmam lazım? dört basamak büyütmem gerekiyor. Bakın virgül bir, iki, üç, dört yani iki ile beş arasına gelecek. iki tam onda beş çarpı on üzeri eksi dört olur diyoruz. Bakın on üzeri eksi dört olduğu için burada k'nin değeri iki tam onda beş yani iki buçuk olur diyoruz. Şimdi virgülümüz gençler nerede? Sıfırın sağında B'de. dört ile beş arasına getireceğim. Bakalım bir, iki, üç, dört, beş tane sayıyı küçülttüm. O halde kuvveti beş tane arttırmam gerekir. Şöyle yazalım. dört tam yüzde elli iki çarpı on üssü beştir diyorum. Buradan m'nin değeri onun kuvveti olan beşe eşittir deriz. E, C'ye geldiğim zaman gençler. Bakın burada on üzeri sıfır var gibi düşünebiliriz. Şimdi gençler bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı. Ama ben yedi tane düşürdüm, küçülttüm. O halde bir tane daha kaydıracağım. Aslında sayımızı Evet, dört yüz seksen olarak yazarım. Çünkü bir tane de sıfır varsa, var olmuş olsaydı bir tane daha kaydırırsam yedi basamak gelirdi. dört yüz seksen çarpı on üstü eksi yedi olur diyoruz. Burada on üstü eksi yediler var. O halde n'nin değeri dört yüz seksene eşittir derim. Evet. Şimdi gençler x çarpı on üzeri eksi on iki sıfır tam onda üç çarpı on üzeri eksi on. Arkadaşlar öncelikle istersek şunu ayarlayalım. Şu ifadeyi on üzeri eksi on ikiye ayarlamak istiyorum. Şimdi kuvveti iki tane azaltmak için sayıyı iki tane büyütürüm. Bakın virgülü bir tane çektim. üç oldu. Bir de sıfır ekledim. otuz oldu. otuz çarpı on üzeri eksi on iki. Diğer tarafta da x çarpı on üzeri eksi on iki. Bunlar birbirine eşit oldu. Şimdi on üzeri eksi on ikiler eşitse o halde x'in değeri otuz olur diyoruz sorumuzun yanıtına. Evet, E'ye geldim. Şimdi sıfırdan binde dokuzu doksan yapacağız. Şimdi gençler o halde öncelikle bir, iki, üç tane çektim. dokuz oldu. Bir de sıfır ekledim. doksan oldu. Peki ne yaptık? Aslında bir tane sıfır eklersem dört basamak sayıyı büyüttüm. O halde kuvveti dört basamak azaltmam gerekir. Yani on birden dördü çıkaracağım. on üzeri yedi oldu. Şimdi doksanlar eşitse on üzeri yedi de on üzeri y'ye eşittir. Buradan y'nin değeri onun kuvveti olan yedi olur deriz. Evet, F'ye geldiğim zaman gençler otuz dokuz tam otuz dokuz çarpı on üzeri z'yi sıfır tam yüzde otuz dokuz çarpı on üzeri on üç yaptık. Gençler öncelikle şu sağ tarafı otuz dokuz olarak yazmak istiyorum. Yani virgül bir iki basamak sağa çektim. Sayıyı iki basamak büyüttüm. Kuvveti iki basamak azaltırsam on üstü on bir olur. Evet, buradan da otuz dokuz çarpı on üzeri z şeklinde yazayım. Şimdi otuz dokuzlar eşitse on üzeri z de on üzeri on bire eşittir. Buradan da z'nin değeri on bir olur diyoruz. Evet, devam ediyorum gençler. Bir sonraki soruya geçiyorum. Aşağıda verilen sayıları büyükten küçüğe doğru sıralamamızı istedi. Şimdi sevgili gençler burada e, onun kuvvetlerini aynı hale getirerek öndeki katsayıları kıyaslayacağım. Şimdi baktığım zaman on üzeri on üç, on üzeri on dört ve on üzeri on beş var. Burada arkadaşlar her birisini ayarlayabilirim. Ben on üzeri on dörde ayarlamak istiyorum. Şimdi elli üç çarpı on üzeri on üçü kuvveti bir tane arttıracağım. O halde sayıyı bir tane azaltıyorum. beş tam onda üç çarpı on üzeri on dört olarak yazdım A'nın değerini. B zaten on üzeri on dört. Şimdi C'yi de on üzeri on dört yapacağım. Yani ne yapmam gerekiyor? Bir tane azaltmam gerekiyor. Azaltmak için de sayıyı bir tane büyütüyorum. Sayımız ne oldu? üç tam yüzde yetmiş dokuz çarpı on üzeri on dört oldu. C'nin değeri. Şimdi kuvvetlere eşit oldu. on üzeri on dörtler eşit. O halde öndeki katsayılardan büyük olan büyüktür. Bakın beş tam onda üç diğerlerinden büyük. Şöyle yazalım. beş tam onda üç çarpı on üzeri on dört büyüktür. dört tam onda dokuz çarpı on üzeri on dörtten o da büyüktür. üç tam yüzde yetmiş dokuz çarpı on üzeri on dört. O halde A büyüktür B, o da büyüktür C şeklinde büyükten küçüğe doğru sıralama yapmış olalım. Evet, kırk yedinci soruda yukarıda verilen eşitliklere göre M artı N kaçtır diye sordu. Şimdi gençler sıfırdan binde üç yüz doksan sekizi bakın dokuz ile sekiz arasına getirdik. Yani bir, iki basamak sayıyı ne yaptım gençler? Büyüttüm. Sayıyı büyüttüysem kuvveti küçültmem gerekir. Ne yaparız gençler? O halde iki tane çıkartırım. Şöyle yazalım. otuz dokuz virgül sekiz çarpı on üzeri eksi dokuz eksi iki eksi on bir demektir. Bakın burada m'nin değerini eksi on bir olarak yazarız. Şimdi buraya bakalım. <clears throat> Şimdi gençler burada on üzeri sıfır var demiştik hatırlarsanız. Şimdi sayımızı virgülü iki ile altı arasına getireceğim. Yani buraya getireceğim. bir, iki, üç, dört tane ne yaptım gençler? dört tane sayımızı büyüttüm. O halde kuvveti dört tane azaltırsam otuz iki tam onda altı çarpı on üzeri eksi dört olur diyelim. Şimdi buraya dikkat edelim gençler. Aynen yazıyorum. otuz iki tam onda altı çarpı on üzeri eksi ne? Eksi n gençler. Şimdi otuz iki tam onda altılar eşit. Onlar eşit. Bakın burada eksi dört eksi n'ye eşittir. O halde eksi n eşittir eksi dört ise her iki taraftan eksileri kaldırırsam n eşittir dörttür diyoruz. Bizden ikisinin toplamını istedi. Eksi on bir artı dört eksi yedi olur sorumuzun yanıtı diyelim. Evet, devam edelim gençler. Bir sonraki sorumuza geçelim. Evet gençler, kırk sekizinci soruya devam ediyorum. İfadesinin değeri binden büyüktür. Buna göre A'nın alabileceği en küçük tam sayı değeri kaçtır diye sordu. Şimdi gençler bakın bu ifade binden büyüktür diyor. Şimdi ifadeyi aynen yazıyorum. sıfır tam evet yüz binde on üç çarpı on üzeri A'nın binden büyük olduğunu söylüyor. Şimdi gençler binden büyükse o zaman ben buradaki ifadeye ne diyorum? En küçük dediği için bin üç yüz olması gerekir diyorum. Şimdi bin üç yüz'e ayarlayacağım burayı. Şimdi bin üç yüz'ü istersek önce on üç çarpı on üzeri iki olarak yazalım. sıfır sıfır on üç çarpı on üzeri A eşittir on üç çarpı on üzeri iki olsun istiyorum. Şu on üzeri A gençler. Peki öncelikle gençler on üçü ayarlayalım. Bakın bir, iki, üç, dört, beş. Sayıyı on üç yaptım. Sayıyı beş basamak büyüttüm. O halde kuvveti beş basamak azaltırım. on üzeri eksi beş oldu. Çarpı on üzeri A. Eşittir on üç çarpı on üzeri iki gençler. Şimdi burada onu e, tabanlarda onu gördüğüm zaman ne yaparım? Üstleri çarparım. on üç çarpı Eksi beş ile a'yı toplamam gerekir. Çarpma işleminde tabanlar aynıysa toplarım. Eşittir on üç çarpı on üzeri iki oldu. Şimdi her, e, gençler her iki tarafta on üç çarpanını gördüm. Bunları direkt atabilirim. O halde on üzeri eksi beş artı a eşittir on üzeri iki. Şimdi tabanlar eşitken kuvvetleri eşittir diyorum. Eksi beş artı a iki eşitse eksi beşi karşıya gönderdim. Artı beş olarak geçti. Burada a eşittir yedi olmalıdır diyoruz sorumuzun yanıtına. Evet, devam edelim gençler. Bir sonraki sorumuza geçelim. Aşağıda verilen sayılar büyükten küçüğe doğru sıralayınız diyor. Şimdi arkadaşlar on üzeri yirmi beş, on üzeri yirmi dokuz ve on üzeri yirmi sekizi gördüm. Burada ne yapmam gerekiyor? Kuvvetleri eşitlememiz gerekir. Şimdi kuvvetleri eşitlemek için gençler ne yapalım? Ee, on üzeri yirmi beşe ayar, on üzeri yirmi sekiz ayarlasam gençler. Ortası olsun. Şimdi on üzeri yirmi sekiz için ne yapacağım? Kuvveti üç tane arttıracağım. O halde sayıyı üç basamak azaltırız. Bakın bir, iki, üç yani sıfır tam binde üç yüz elli üç çarpı on üzeri yirmi sekiz olarak yazdım. Bu m'nin değeri. Burayı da yirmi sekiz yapmak için bir tane çıkartırım. Sayı, kuvveti bir tane azalttıysam sayıyı bir tane arttırırım. Yani k'nin değeri otuz yedi tam onda üç çarpı on üzeri yirmi sekiz oldu. Zaten n on üzeri yirmi sekizliydi. Şimdi büyükten küçüğe dediği için gençler. Bakın on üzeri yirmi sekizler eşit. O halde burada en büyük seksen altı ile başlayan sayımız, yani n büyüktür. otuz yedi tam onda üç k büyüktür. Son olarak da m olarak büyükten küçüğe doğru sıralama yapmış olalım. Evet, ellinci sorumuza geçelim. Yukarıda verilen eşitliklere göre x çarpı y kaçtır diye sordu. Şimdi gençler bir, iki, üç, dört, beş. Sayıyı beş basamak büyüttüm. Kuvveti beş tane azaltırım. O halde x'in değeri eksi beştir. Bakın on iki çarpı on üstü eksi beştir diyorum. X'i eksi beş olarak yazdım. Şimdi buraya baktığımız zaman virgül gençler beşin önüne gelecek. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi basamak. Sayıyı küçülttüm. O halde kuvveti yedi basamak arttıracak olursam ne olur gençler? sıfır tam onda beş çarpı on üzeri yedi olur. Yani y'nin değeri de buradan yedidir. Onun kuvveti. Ben de ikisinin çarpımını istedi. Eksi beş çarpı yedi eksi otuz beş olur sorumuzun yanıtı diyoruz. Evet, devam edelim gençler. elli birinci sorumuza bakalım. Evet sevgili gençler, elli birinci soruda üç bin büyüktür. Bakın buradaki ondalıklı sayı çarpı on üzeri m. Şimdi gençler üç bin büyüktür diyorum. Buradaki sayımızı yirmi beş olarak yazarsam. Şöyle farklı bir renk alalım.
Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Yani yirmi beş çarpı on üzeri eksi yedi oldu çarpı on üzeri m. Peki benden ne istiyor gençler? M'nin alabileceği en küçük tam sayı değeri. Şimdi gençler üç binden büyük, üç bin daha büyük olacak. O halde yirmi beş ile sayı başlayan sayıyı ne düşünelim? Yani sayım aslında ben iki bin beş yüz olsun istiyorum ki üç binden küçük olsun gençler. Yani üç bin iki bin beş yüzden daha büyüktür diyorum. Şimdi bu ifadeyi iki bin beş yüze ayarlayacağız gençler. Peki nasıl düşünelim? iki bin beş yüz dediğimiz sayı gençler yirmi beş çarpı on üzeri ikidir. Bakın o halde yirmi beşler eşitse buradaki ifadenin on üzeri iki eşit olması gerekir diyorum. on üzeri eksi yedi çarpı on üzeri m eşittir on üstü iki. Şimdi gençler çarpma işleminde tabanlar eşitken kuvvetleri topluyorum. Eksi yedi artı m eşittir iki olacak. Evet, ne yaptık? Tabanlar eşitse birbirine eşitledik. Buradan eksi yediyi karşıya gönderelim. Artı yedi olarak geçsin. O halde m'nin değeri dokuz olur diyoruz en küçük olarak. Evet, devam ediyorum. Bir sonraki soruya geçiyorum. Evet, elli ikinci soruya geldiğim zaman şöyle büyütelim ve doğru yanlışlarımıza bakalım. sıfır tam yüzde altmış sekiz çarpı on üzeri eksi dört altı virgül sekiz. Şimdi gençler sayıyı bakın ne yaptık? Sayıyı büyüttük. Sayı büyülürse kuvvet küçülürdü. Eksi bir yazarım. Eksi dört, eksi bir daha eksi beştir. Bu ifade doğrudur. Şimdi dört tam onda iki çarpı on üzeri dokuz. Şöyle yapalım gençler, istersen sağdakini düzeltelim. Bakın bir, iki, üç. Sayıyı üç basamak büyüttüm. Kuvveti üç basamak azaltırsam ne olur? on üzeri dokuz olur. Bakın burada on üzeri dokuzu gördüm. Bu ifade doğrudur. Evet. yüz yirmi beş çarpı on üzeri eksi on bir. Gençler on iki tam on iki bin beş yüze bakalım. Bunu yüz yirmi beş yapacağım. bir, iki. Sayıyı iki basamak küçülttüm. yüz yirmi beş yaptım. Sayı küçüldüyse üst büyür diyorum. iki basamak. Eksi on üç artı iki daha on üzeri eksi on birdir. Bakın buradaki ifade doğrudur. Evet gençler, G'ye baktığımız zaman bin altı yüz çarpı on üzeri sekiz var. Ben bunu bir tam onda altı yapmak istiyorum. Bakın virgül buradaydı. bir, iki, üç basamak sayıyı küçülttüm. bir tam onda altı çarpı o halde sayı küçüldüyse kuvvet büyür diyorum. on üstü on bir oldu. Gençler sağ tarafta da bir tam onda altı çarpı on üstü on bir var. Bakın bu iki sayı birbirine eşittir diyorum. Evet, birbirinden küçük değil gençler. O halde bu ifade yanlıştır. Arada küçüktür işaretine dikkat edelim. Evet, B'ye geldim. Şimdi sayımızı bir, iki, üç, dört, beş, altı, bir de sıfır ekledik, yedi tane. Yani ne yaptım gençler? yüz yetmiş çarpı sayıyı yedi basamak büyüttüm. Kuvveti yedi basamak azaltırsam on üstü eksi yedi olur. Bu ifade doğrudur.
Şimdi beş bin sayısını gençler on üzeri eksi üç ile çarpmak demek. Aslında ne demektir? İstersek şöyle görebiliriz. beş bin çarpı bir bölü bin demektir. Bakın burada sıfırlar gider ve beşe eşit olduğunu söyleyebilirim. İstersek beş yapalım. Bakın bir, iki, üç. Sayıyı beş yaptım. Sayıyı üç basamak azalttığım için kuvveti üç basamak artırırım. on üzeri sıfırdan yine beş olduğunu görürüz. Ve D şıkkı, e, D'nin de doğru olduğunu söyleriz. Evet, buraya baktığımız zaman sayıyı yedi buçuk yapacağım. bir, iki, üç, dört tane azaltıyorum. dört tane azalttıysam sayı dört küçüldüyse kuvvet dört tane artar. Bu da on üzeri eksi iki olur. Gençler burada on üzeri iki yazdığı için bu ifade yanlıştır diyelim. E son olarak bu etkinlikte şimdi bu ifadenin kırktan daha büyük olması gerekir. Gençler nasıl yapalım bunu? bir, iki, üç, dört sayıyı dört basamak büyüttüm. Kuvveti dört basamak azaltıyorum. beş çarpı on üzeri eksi dört. kırk çarpı on üzeri eksi dört. Sevgili gençler bakın burada on üzeri eksi dörtler eşit. beş kırktan büyük değil arkadaşlar. Bakın burada büyüktür yazıyor. O halde bu ifade ne olur? Yanlış olur diyelim. Evet, beşin daha büyük olması gerekiyordu. Ondan dolayı bu ifade de yanlıştır diyoruz. Evet gençler, başka etkinliğimiz var mı diye bakıyorum. Evet arkadaşlar, bu etkinlikle de dersimi burada bitiriyorum. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın gençler.